Biz halen, ki bu çok da normal. Aslına bakarsanız benim e, düşüncem itibariyle Cumhurbaşkanlığı hükümet sisteminin dinamiklerini ve e, yönetim tarzını çok fazla benimseyemedik. Gayet de doğal bir şey çünkü daha beş sene oldu. Dolayısıyla aslında e, kabine üyelerinin geldiği yerler, e, kabine üyelerinin kim her kimi seçiyorsa Sayın Cumhurbaşkanı, e, onları koyduğu yerler, performansları çok farklı aslında eski parlamenter sistemdeki göre. E, hatta şunu mesela biz halen çok gene eski sahiplerle, parlamenter sistem sahipleriyle düşünüyoruz. İşte ya hani bir bakan koyuldu, acaba işte olmazsa ne olacak? Hayır. Bu sistem çok basit ve net. Ben parlamenter sistemle bununla ilgili işte konuşmalar, konferanslarda hep şunu söyler, söylerdim ilk şeyden, referandumdan önce. Bakın bu parlamenter sistemde her zaman için idarecinin e, suçu başkasının üzerine atabilme veya sorumluluğu devredebilme veya paylaşabilme özelliği var. Cumhurbaşkanlığı hükümet sisteminin en büyük avantajı bu sistemde olan ve olmayan her şey Sayın Cumhurbaşkanı'na yazar. Şimdi bu bağlamda baktığınız zaman şu anki kabine üyelerinin aslında hepsi şunu bilmeli ki eskiler de böyleydi. Kardeşim eğer başarısızsan Sayın Cumhurbaşkanı seni iki gün sonra yeniler. Hatta belki o pozisyona üç kere daha yenileme yapar. Neden? Çünkü burada mühim olan e, milletin yüzde elli artı bir onayını almış Sayın Cumhurbaşkanı'nın, her kim olursa olsun, Tayyip Bey de olsa başkası da olsa, halkın sadece ondan performans. Çünkü sorumlu kendisi. Halk demiş ki ben beş yıllığına bu ülkeyi idare etmeyi, benim refahımı arttırmayı, benim güvenliğimi arttırmanın e, sorumluluğunu sana verdim. Sen ister on bakan yap, ister yüz on bakan yap. İstersen bir kere değiş, istersen yüz bir kere değiş. Ben seni bilirim. Bu perspektiften baktığınız zaman aslında eski, yani parlamenter sistemdeki bakanlar gibi işte bunlar şu bölgeden mi, bu bölgeden mi, işte şu bakan daha yeni geldi, hani bir yıldan evvel değiştirmez. Bunların hepsi artık e, yavaş yavaş mazide kaldığını bizler de anlıyoruz. Sayın Cumhurbaşkanı iki tane eski kabinedeki bakanını milletvekili adayı, ki hepsini yaptı, e, milletvekili adayı olarak gösterdi. İkisini göstermedi. Bu sanıyorum Sayın Cumhurbaşkanı milletvekillerinden bu dönem en az veya bugün için en azından bakan almama gibi bir e, tutumu vardı. E, bu tutumu da gayet sonuna kadar gerçekleştirdi. E, bunun sebeplerini zannediyorum ki önümüzdeki aylarda göreceğiz ve buna bu neye evrilecek onu da göreceğiz. Ve fakat şunu da altını çizeyim ve yanlışsam e, üstadlar düzeltsin beni. Yanlış hatırlamıyorsam bürokrasiden ve veya siyasetten gelmeyen iki bakandı. Sayın Ersoy ve Sayın Koca. Bir tanesi uzun yılların.
İş, iş adamı ikisi de.
İşte ikisi de işlem ve ama hiç bürokrasiyle ve siyasetle benim hatırladığım kadarıyla alakaları olmamış. Bakar diye dikkat ederseniz diğer hepsinin ya siyasetle ya bürokrasiyle.
Bakan yardımcıları hep genelde.
Evet, hep hep oradan bir şeyler var. E, yani bence bu iki tane bakanın istisnai olmasının bir sebebi o. Bir de şimdi maalesef birçok sıkıntımızdan ve hakikaten savunma sanayimizin ciddi Trigonometrik başarısından dolayı birçok fazla şey konuşmuyoruz ama Türkiye'de ciddi bir e, sağlık devrimi oluyor. Çok ciddi hastaneler açılıyor ve Türkiye turizmde yine çok aşırı derecede pozitif anlamda büyümeye devam ediyor. Yani hem bu iki tane belli ki bakandan memnun. Bu iki bakan hiçbir zaman bürokrat, bürokraside veya siyasete bulunmamış ve bu geniş çerçevede bu yatırımlar devam ederken sanıyorum o ikisini istisna tuttu ve onlarla devam etmek istedi. Onun dışında valla şöyle söyleyeyim, bu kabine herhalde tüm zamanların en liyakatli kabinesinden kabinelerinden biri diyebiliriz. Her bir bakan kendi bakan bakan olarak atandıkları alanda oldukça liyakatli. Bazıları birazcık alışılmışın dışında. Mesela Türkiye tarihinde herhalde ilk defa Sayın Fidan MİT Müsteşarlığından bir şey Dışişleri Bakanlığı'na geldi.
Evet.
Fakat baktığınız zaman da çok aslında yerinde bir karar da olabilir. Çünkü Türkiye'nin hakikaten şu an dış politikası çok katmanlı devam ediyor ve çok taraflı da devam ediyor. Dolayısıyla şimdi şimdiden bütün bakanlar çok iyidir, çok iyi işler yapar demek için tabii ki erken. Yalnız hepsi gördüğümüz kadarıyla atandıkları bakanlıklarla ilgili ciddi liyakata sahip. Kimisi özel sektörden ciddi ciddi deneyim var. Kimisi akademik olarak, kimisi bürokratik olanlar da var. Dolayısıyla burada bence Sayın Cumhurbaşkanı çok kendi yönetimine, bu önümüzdeki dönemde yönetimine uygun en iyi çalışabileceği adamları belirlemiş ama seyircilerimize ben şunun altını çizeyim. O artık parlamenter sistem zamanındaki işte bakanlar seçildi. İşte böyle bir iki yıl gider. Sayın Cumhurbaşkanı değiştirmez. Yok. Sayın Cumhurbaşkanı bence bu pratiği de yakaladı. Bugünden itibaren yani yönetim tarzını veya kendine yetişemedi düşündüğü her bakanın koltuğunu her an değiştirebilir. Çünkü asıl olan Sayın Cumhurbaşkanı, kelimeyi yanlış hatırlayabilirim.
Değiştirebilir.
Bugün değil şimdi mi ya da yarın değil yarın değil hemen şimdi Sayın Cumhurbaşkanı'nın bence en çok pratiğini yaşayarak göreceğimiz sloganlarından biri olacak diye düşünüyorum bu dönemde.
Yarın değil, hemen şimdi.